Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Dün yaptığım Saints Row The Third videosuna devam ediyorum. Oh yeah. Dün kadın çok gerizekalıydı. O yüzden gene oynuyorum. Başka bir bölüm oynuyorum tabii. Gene aynı şeyi oynamıyorum yani. Yani şey, aynı bölüm oynamıyorum. Başka bir bölüm oynuyorum, lanet olsun. Nobody loves me ya. Of. Cidden kimse seni sevmiyor. Loading kaldı. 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 Bir sesler geliyor. Aha.
The fuck is this? We paid up this month.
Gene aynı izlememden başlıyor. O yüzden ben geçiyorum.
Someone paid more.
Affedersiniz ama böyle oradan filan başlayınca tabii bitiyor. Ya, o yüzden eğer izlemediyseniz bunu boşver. Zaten eski oyun yani. 2 yıllık oyun.
We can't leave Johnny!
Ah. No we can.
Guy can take care of himself. We gotta deal with these guys.
Aynen.
Attention passengers, this is your new captain speaking.
Uhu, bir tane.
Our updated flight plan has us landing in Stillwater.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Ezik kadın ya. Sen bir oh taşla. Oh bir tane daha.
I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
Oh güzel. Hızlı geçti ama.
Great. Who gave Gat a mic?
Uhu. Süperim.
Ooh, I can see some of our passengers are getting restless.
Seni
Here's some relaxing music for your enjoyment.
Ay. Müzik mi? Ne kadar ayıp ya. Benim böyle müzik sevmediğimi biliyorsun.
My apologies. Your captain is having trouble finding the clutch.
Şimdi hosteslik yapıyorum. Gaz maskelerini büyüyünce takarsınız lan. Gaz maskelerini önce çocuklar sonra ebeveynler takar. Al sen de geber. Sean de geberiyor. Sean de dövdüm. Evet, şöyle yapmanız gerekiyor. Gaz maskenizi önce çocuklar takmalı. Sonra acil çıkışlarımız var. Bir burası, bir de burası. Bu kadardır. Ölün. Geberin.
Yo, I'm opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back. It should be clear.
Shoot ne abicim? Shoot böyle shoot. Shoot ve gol. Seni fırlatacağım, bana teşekkür edeceğim.
All right, motherfuckers.
Teşekkür ederim.
The door is open!
Woohoo! What the fuck?
You're gonna need more help than that, Frenchie.
Ha, French.
I am Belgian.
Woohoo kafaya.
Same thing. I am going to cut that disrespectful tongue from your mouth.
Aynen same thing. Belçikalı ile Fransızların alakası, yani alakası ne?
Oh, yeah?
Demek istemem.
You and how many of your... Oh, that many.
Oh. <laughs> Ay adam çok alem ya. Ben o yüzden Johnny Göt'ü bu kadar seviyorum. Çok göt bir herif çünkü. Ben gelip buna biniyorum. Böyle ilerliyorum. Gidiyorum. Gidiyorum. Kadının kafasını çevirdim. Uhu, kafa gitti. Kafa nereye biz oraya. Bunu patlatacağım.
Picture this.
Kadın öldü. Pardon adam öldü. Pardon gay öldü işte. Kadın gay. Gay öldü.
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in
See you later. Johnny.
Johnny?
Johnny Göt. Johnny Göt'e ne oldu? Ağlayacağım şimdi, cenazesine gideceğim. Oha, uçak patladı. Allah, düşüyoruz. Shit. Gitti ama kız. Çocuk adam. Ve şimdi devriliyoruz. Şimdi ezik olan oyunun işe aldığı kadını işe aldık. Yani yakalıyoruz. Kibir gay herif arkamıza geliyor.
The fuck did you come from?
Acaba neden? Uhu, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim çünkü ben kötüyüm.
Really?
Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. İnsan yaparsın, kötüyüm ben. Sen de öl. Sen de öl. Hepsi öldü. Geri zekalı çünkü. Al, skydiving'i bozdunuz. Skydiving. Zibidi diving'i bozdunuz bak. Adamlar da zibidi yani. Biz de zibidi diving yapıyoruz.
Murder time, fun time!
Murder time, fun time, asshole, yeah. Doğru aslında, eğlenceli bir şey öldürmek. Oh, bir tane vurdum düşerken ya.
I'm ready for you.
İşte ben profesyonelim böyle. Böyle böyle profesyoneller oynar bu oyunu ya.
You're dead.
Bir de sapık olanlar. Şaka yapıyorum. Herkes oynayabilir. 18 yaş üzeri olanlar. Wow, geçirdim bir tane daha. Şimdi düşüyorum. Mayday, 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 mayday. Shaundi yakalama, Shaundi yakalama, yoksa dünyanın sonu geliyor. Ki ben dinlemiyorum ve yakalıyorum işte. Hiçbir şey yapmıyor kız. Lan düşeceğim. Wee, ya evet, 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 evet. Gelin. Arabaya çarpacağım. Çok sevdim arabaya çarpmayı. Bir tane daha çarpacağım. Lan ne patlıyorsun? Bir tane daha çarpacağım. Çok seksi araba çünkü o. Allah, bütün müzik de gidiyor. Müzik de gidiyor. Si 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 si. Mo Furkano mo.
<gasps> I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
Are you kidding me? I never let my girl. Wait, what is that?
What is what?
That plane is... Okay, don't freak out or anything.
Cidden what is what?
But I think that plane is gonna try to ram us.
What do you mean, don't freak out? Do you have a plan?
Yeah. I shoot out the window, land in the plane, kill Philippe, then jump out the back again.
You mean we, right?
Çok kolaymış gibi konuşuyorsun ama yapmak zor işte.
Look, just remember how happy you were when I caught you.
What?
What?
Shoot the window and land in the plane.
Aynen öyleyim ya. Gerçek hayatta da öyleyim. Uçağa ateş et, uçağa ateş et, uçağa ateş et, uçağa ateş et.
What was I thinking?
Uçağa ateş ettim, bak ne oldu? Uçağın patlaması gerekiyordu. Böyle bum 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 böyle bum diye patlaması gerekiyor.
Aha. Aha. Eyo. Aha. Eyo. Uçak gitti ama benim uçağı yok etmem lazım.
Well, 2 out of 4 ain't bad.
Şimdi gerizekalı gayler atlıyor gene. Ben de mermi harcıyorum. Bak gene aynı şeyi yaptım öyle. Mermim gene var ama gene mermi harcıyorum. Lanet olsun bu dünyaya. Lanet olsun bu dünyaya. Lanet olsun.
The Saints are gonna own this city.
Lanet olsun. Lanet olsun bu atlayan gaylere. Hep sorardım atlayan gay var mıdır diye, varmış. Ulan bana ateş etmeyin, ben size ateş ederim. Bak işte böyle ateş ederim ben. Böyle ateş ederim ben. Profesyonelim. Bak geldi.
Get off me!
Evet o da var. Vur vur vur, yüzün kanasın gitsin, parçalansın. Mermim bitiyordu az kalsın. Şimdi düşüyorum. Tabi gene şey asker gay ordusu paraşütle düşmek.
How much shit was in that plane?
Aynen o kadar büyük bir uçağa benzemiyordu ki. At. Yandım. Yandım beyler. Yanıyorum. Yanıyorum. Yangın var. İsyan. Havadan düşüyorum. İsyan etmiyorum ki. Çünkü ben iyi bir insanım. Edeceğim ama çünkü kafayı yiyorum. İsyan. Aa, şarkının ağzına sıçtım. Allah, silahım gitti. Silahım, seni çok özleyeceğim. Al, cenaze yapamadık, bu kız geldi. Bu sana. Bu sana.
Gotcha!
You're a fucking asshole!
Aynen öyleyim.
Okay, I deserve that.
O da var. Oo, adamın yüzü mahvolmuş. Jack Sparrow'a benzemiş ya.
Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Kilbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
Ben olsam kırardım onu. Al, o da kırdı. <laughs> I'm free, free falling. I'm free, free falling. I'm falling down the plane. I'm falling down the ship. Osur, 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 osur. Bak. Homie Şandi. Ev arkadaşım oldu artık benim.
Arkadaşlar ben videoyu burada bırakıyorum. Hep bölüm bölüm yapacağım. O yüzden görüşürüz yani. Sonra adam öldürmeye devam edeceğim. Adam öldüreceğim böyle bol bol böyle kafalarını kıracağım böyle. Şimdi.